Merhaba, ben Musa Balci. Kırıkkale Üniversitesi 220 40 70 nolu öğrenciyim. Şimdiki deneyimizde bir Arduino'muz, büyütülmüş breadboard'umuz ve diğer malzemelerimiz var. İlk önce LCD ekranımızı yerleştirmekle başlayalım. Şimdi LCD ekranımızın bağlantılarını gerçekleştirelim. Şimdi LCD ekranımızın bağlantılarını bitirdik. İlk başta VSS'mizi toprakladık. VDD'mizden güç verdik. V0 pinimizi çözünürlük renk ayarı yapmak için potansiyometremize bağladık. RV'yi toprakladık. E pinimizi ise RS pinimizi 13. pine, E pinimizi ise 12. pine bağladık. Sonrasında 4 boşluk bırakıp 4 bitlik haberleşme kuracağımız için sonrasındaki D4, D5, D6 ve D7'yi sırasıyla Arduino'muzda 5, 4, 3, 2 pinlerine bağladık. Anodumuzu 4.7K ile korumak amaçlı pozitif uca bağladık. Katodumuzu ise toprakladık.
Şimdi deneyimize HCSR04'ü ekleyeceğiz. Biz şu an park sensörü yapıyoruz aslında. Buradan ultrasonik sensörümüzden okuduğumuz veriyi LCD ekranımızda mesafe olarak yazdıracağız. Ve buzzer kullanarak buzzer'dan ses vermesini sağlayacağız. Şimdi HC04'ümüzün bağlantılarını yapalım. Şimdi ultrasonik mesafe sensörümüzün de bağlantılarını bitirdik. LED'lerimizi bağlayalım. LED'lerimiz bize mesafeye göre uyartım verecek. LED'lerimizi korumak amacıyla 220 ohm dirençlerimizi bağlayalım. LED'lerimizi sırasıyla 11, 10 ve 9. pinlerimize bağladık Arduino'muzda. Şimdi sırada buzzer'ımızı bağlayabiliriz. Buzzer'ımızı korumak için 100 ohm direnç kullandık ve buzzer'ımızı Arduino'muzun 6. pinine bağladık. Şimdi devremizin güç bağlantılarını yapalım. Arduino'muzdan 5 volt ve GND vereceğiz.
Breadboardlar arası bağlantılarımızı yapalım. Tüm bağlantıları yaptığımıza göre artık deneyimize başlayabiliriz. Arduino'muza önceden attığımız kodlar nasıl çalışacak ondan bahsedelim. 1 metre ile 50 santim arasında bir uzaklıkta ise bir cisim, buzzer'ımız ve yeşil ledimiz 50 milisaniye aktif, 100 milisaniye pasif çalışacaktır. Eğer cisim 50 santim ve 25 santim arasında ise buzzer ve sarı led 50 milisaniye aktif, 50 milisaniye pasif çalışacaktır. Eğer cismimiz 25 santim 10 santim arasında ise buzzer ve kırmızı ledimiz 10 milisaniye aktif, 10 milisaniye pasif çalışacaktır. Eğer cismimiz 10 santim altında ise, yani uzaklığımız 10 santimden daha yakın ise buzzer'ımız ve kırmızı ledimiz sabit, sarı ve yeşil ledlerimiz 50 milisaniye aktif, 50 milisaniye pasif çalışacaktır. Tabi bunlar olup biterken LCD ekranımızda bu cismimizde olan mesafemiz santimetre cinsinden yazacak ve bizi bilgilendirecek. Bunlar aklınıza yatmadıysa deneyip gördüğümüzde anlayacağınızı düşünüyorum. Pil bağlantımızı gerçekleştirdik ve şu an ultrasonik mesafe sensörümüzün benim masamdaki olan duvara uzaklığı 29 santim ve sarı ledimiz dediğimiz gibi yanıp sönüyor. Bu mesafeyi yakınlaştırırsak ne olacak buna bakalım. Şu an 8 santim. 10 santimin üstüne çıktığımızda böyle tepki verecek. Şu an 9 santim. 12 santim. 25'in üstünde ise bunu verecek. Gitgide yakınlaştıralım.
Bu devremizi kurmak isteyenler için devre şemasını şuraya bırakıyorum. Buradan bakıp siz de bu devreyi kurabilirsiniz.